Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Bugün de sizlere yepyeni bir görüntülerle geldim. Güzeller güzeli Birce Akalay ve İbrahim Çellikol ikilisinden muhteşem görüntüler geldi. Hiçbir yerde görmediğiniz bu görüntüleri ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.